Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Kemal'in öğrenim hayatından bahsedeceğiz. Kişilik özelliklerinden bahsedeceğiz. Askerlik hayatından bahsetmeye başlayacağız. Şimdi ilk olarak Mustafa Kemal'in öğrenim hayatına geçmeden önce bir ailesinden bahsedelim. Hepimizin bilmiş olduğu ama şöyle bir en azından hatırlatabilmek adına 1881 yılında Selanik'te doğduğunu biliyoruz. O pembe ev hepimizin bildiği. Babasının Ali Rıza Efendi olduğunu, annesinin Zübeyde Hanım olduğunu biliyoruz. Sonrasında ise arkadaşlar yine kardeşlerinin olduğunu ama küçük yaşta vefat ettiklerini, hastalık dolayısıyla vefat ettiklerini hatırlatalım. İşte Fatma, Ahmet, Ömer, Mustafa, Makbule ve Naciye isimli kardeşleri vardı. Fakat bunlardan sadece Makbule hayatta kalabilmişti. Yani diğer kardeşleri küçük yaşlarda vefat etmişlerdi. İlk olarak okuduğu okulları sırasıyla bilmemiz gerekiyor. ÖSYM'nin sormuş olduğu bir sorudur. Artık bu yaşa geldik. Bu yaşa geldiğimizde hala Mustafa Kemal'in okuduğu okulları bilmiyorsak olmaz arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak sırasıyla bilmemiz gerekiyor. Lütfen dikkatli dinleyelim ve bunu bir genel kültür olarak da hazinemize tutmamızda fayda var. Şimdi ilk olarak mahalle mektebine gittiğini biliyoruz. Bir mahalle mektebine baktığımızda daha çok biz bu okulların cami yanlarında kurulduğunu biliyoruz ve geleneksel bir eğitimin sürdürüldüğünü. Annesinin isteği üzerine gitmiş olduğu bir okul Mustafa Kemal ama kısa bir süre burada öğrenim görüyor. Geleneksel eğitimin verildiği, dini eğitimin ağırlıklı verildiği bir okul. Babasıyla annesi işte okul yönüyle ilkokula yazıldığı zaman bir husumet yaşıyorlar. Annesi daha dini eğitime ağırlıklı bir okula gitmesini isterken babası ise daha modern, çağdaş bir okula gitmesini istiyor. İlk olarak annesinin de gönlünü yapabilmek adına ilk olarak mahalle mektebine gittiğini, sonrasında ise Şemsi Efendi Mektebi'ne gittiğini biliyoruz. Şemsi Efendi İlkokulu veya İptidaisi olarak da görebilirsiniz. İptidai ilkokul demek gençler. Bunlara dikkat edin. Yani siz sıralama soruyorlar mesela. İdadiyi başa koyuyorsunuz. İdadi lise demek. Liseden mi başlıyoruz öğrenim hayatına? Yani bu kelime manalarını bilmemiz gerekiyor o yüzden. Şimdi annesinin isteği üzerine mahalle mektebine gitti dedik. Sonrasında ise babasının isteği üzerine bu okuldan yani mahalle mektebinden Şemsi Efendi İptidaisine gittiğini biliyoruz. Burasının modern yöntemlerle eğitim görüldüğünü de hatırlatmış olalım. Buralardan ayırt eden kelimeler bunlar, geleneksel ve modern olayı. Babasını bu okula devam ederken kaybetmiştir Mustafa Kemal. Yine Mustafa Kemal bir müddet eğitime ara vererek annesiyle birlikte dayısının yanına çiftliğe gitmek zorunda kalmıştır. Bu durum neticesinde.
Yine Şemsi Efendi Okulu ile ilgili şöyle bir bilgi vermek gerekirse arkadaşlar, Osmanlı'daki Batı tarzı ilkokul olarak açılan okullardan biridir. Zaten söyledim modern olduğunu. Yine mahalle mektebine göre farklı olan bir okuldur. Çocuklar yerde değil sıralarda oturmaktaydı. Sıralarda tahta, işte eğitimle ilgili levhalar bulunmaktaydı sınıflarda. Yine öğrencilere yönelik gezilerin düzenlendiği bir okuldu. Beden eğitimi gibi uygulamaları bulunmakta olduğu bir okuldu bu. Şimdi buraya kadar hala siviliz ve hala Selanik'teyiz. Dikkat! İlk 4 okul Selanik'te gençler. Selanik Mülkiye Rüştiyesi. Mülkiye nedir? Hepimizin gitmiş olduğu sivil ortaokullardır. Yani hala bakın ilk 3 okulda askerlik eğitimi henüz yok. Zübeyde Hanım eşi ölünce ağabeyinin yanına çiftliğe gitmiştir. Çünkü sonuçta ekonomik bazı problemlerle yaşamaya başlıyorlar. Fakat Mustafa Kemal, Mustafa okumak istediğinden onu Selanik'e akrabalarının yanına göndermiştir arkadaşlar. Yani bunlar tabii yine Selanikliler ama Selanik'in dışında bir yerde çiftliğe gitmişlerdi. Fakat Mustafa Kemal okumak istediğinden dolayı Selanik'e akrabalarının yanına göndermiştir annesi. Asker olmayı hep istiyordu gençler ve mesela yolda geçerken asker üniformalarıyla birini gördüğü zaman hep gıptayla bakıyordu, hep özeniyordu. Dolayısıyla arkadaşlar kısa sürede de bu okuldan ayrıldığını biliyoruz. Annesinden gizli bir şekilde askeri ortaokul sınavlarına girdiğini biliyoruz. Bakınız artık askeri başlıyor. Bundan sonraki okullarımız hep askerle gidiyor. Yani ilk 3 okulumuz sivil, mülkiye sivil ortaokul tekrarlamış olalım. Bundan sonra artık askeri ortaokul, askeri lise, askeri yüksekokul şeklinde devam edecek. Şimdi Selanik Askeri Rüştiyesi'ne baktığımızda annesinden gizli olarak askeri okul sınavlarına girip başarılı olmuştur. Annesinin de işte burada hem kararlı olduğunu görüyoruz ki Mustafa Kemal'in bu yönde kişisel özelliklerinden de soru sorabiliyorlar bizlere. Bilgi verip bunu yorumlamanız istenebiliyor. Yaparsınız zaten öyle bir soru gelirse. Mustafa bu okulda da zekasıyla ve başarısıyla fark edilmiş bir öğrenci oluyor arkadaşlar. Aynı ismi taşıdığı matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi ona Kemal adını vermiştir. Bakınız zaten Mustafa Efendi diyorum ve yüzbaşı diyorum. Yüzbaşı olması askeri bir okulda olduğunu zaten göstergesi gördüğünüz üzere dikkat ediniz. Artık senin de adın Mustafa, benim de adım Mustafa. Hepimizin bilmiş olduğu hikaye. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiştir ve ona Kemal ismini vermiştir gençler. Devam. Beşinci okulumuz Manastır Askeri İdaresi. Manastır günümüz Makedonya topraklarındadır arkadaşlar.
Demek ki bundan sonra artık Selanik'ten sonra Manastır şehrinde İdadi yani liseyi okumaya gidiyor. İdadi, lise. Dikkat edin, orada bir fonetik benzerlik var. Kelimelerin anlamlarını bilmekte fayda var. Şimdi bu okulda Osmanlı'nın farklı şehirlerinden gelen, aynı zamanda farklı kesimlerden öğrencileri tanıma fırsatı bulduğunu görüyoruz Mustafa Kemal'in. Şimdi burada yeni düşünürler ve fikirlerle tanışmıştır. Arkadaşlar lise artık belli bir olanların farkına varılabilecek yaşlar diyebiliriz. Burada Fransız yazarlar, Türk yazarları, Türk şairleri okuduğunu biliyoruz. Kendini geliştirmeye başladığını, devlet meseleleriyle, vatan meseleleriyle ilgilenmeye başladığını görmekteyiz. Burada bir arkadaşı var, Ömer Naci, bilelim bu ismi. Hitabet ve edebiyata ilgi duyduğunu görüyoruz bu okulda okurken. Arkadaşlar iyi bir asker olacağına hiç şüphe duymuyordu öğretmenleri ve edebiyatla ilgilenmeye başladığı zaman şöyle bir durum söz konusu oluyor. Eğer ki yani edebiyata çok fazla ilgilenirsen askerliği hani eskisi kadar önemsemeyebilir mi acaba diye, yani askerliğin önüne geçmesini istemedikleri için öğretmenleri, işte öğretmeni askerliğin önüne geçmesin diye uyarmıştır. Hani edebiyatta biraz daha aramıza mesafe koyabiliriz diye. Yine eserlerinde vatan sevgisi ve hürriyeti konu alan Namık Kemal'den de çok etkilenmiştir Mustafa Kemal. Namık Kemal bilmemiz gereken bir isim gençler. Vatan sevgisi, vatan şairidir zaten biliyorsunuz ki. Yine Tevfik Fikret için ben inkılap ruhunu ondan aldım demiştir. Bunları tekrarlayacağım biraz sonra tekrar. O yüzden bilelim. Ben inkılap ruhunu ondan aldım. Direkt bu şekilde sözlerini verebiliyorlar Mustafa Kemal'in. Kimi ifade etmiştir, kimi işaret etmiştir bu sözüyle diye Tevfik Fikret'i diye bilmeliyiz. Milli benliğini bulmasında Mehmet Emin Yurdakul'dan etkilendiğini söylemiştir arkadaşlar ki Cenge Giderken adlı şiirinde ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur sözleriyle başlayan bir şiiridir. Burada milli benliğini bulmasında etkili olduğunu söylemiştir bu yazarımızın. Evet, Türkler olduğu kadar Fransız yazarları da okumuştur ki Fransızcası da vardır Mustafa Kemal'in. Bu okulda aynı zamanda Fransız aydınlarından Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire'in eserlerini de okumuştur. Biliyorsunuz bunlar Fransız aydınlar, özgürlük, insan hakları, eşitlik gibi kavramların ön plana çıktığı yazarlardır. Dolayısıyla bunları okuyup bunları bizim ülkemizde de, yeni kuracağı ülkede de uygulamayı hedeflemiştir Mustafa Kemal.
Eşitlik, adalet, demokrasi, insan hakları gibi fikirleri öğrenmiştir. Tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey de Mustafa Kemal'e tarih dersini sevdirmiş ve ilgisini de artırmıştır diyoruz bu okulda okurken. Demek ki İdadi de aslında lisede gerçekten kendisini çok geliştirmiştir. Farklı yazarları, Türk ve işte Fransız yazarları okuduğunu, yine arkadaşından edebiyat ve hitabet, yani güzel konuşma alanında etkilendiğini, yine öğretmenlerinden, tarih öğretmeninden dersi sevmesini ve ilgisini arttırmasını da görüyoruz Mustafa Kemal'in. Yani İdadi ona çok şey katmıştır aslında. Evet, İstanbul Harp Okulu. Bakalım. Artık İstanbul'dayız. Son iki okulumuz İstanbul'da. Hem modern hem geleneksel yaşamın olduğu bir şehir İstanbul. Günümüzde de hala aynı şekildedir zaten. Bu yıllarda manastırda edindiği bilgileri arkadaşlarına aktarmıştır. Artık burada bir liderlik vasfını da görmeye başlıyorsunuz. Burada konuşmalar yaptığını, sohbetler yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla burada liderlik vasfının da ön plana çıktığını görüyoruz. Harp Okulu'ndan Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur 1902 yılında. Teğmen'e dikkat. Bu hangi rütbeyle mezun olduklarını bir tabloyla gösterdim sizlere zaten videonun devamında göreceksiniz. Notlarınızda da olacak. Bunları bileceğiz arkadaşlar. Nerede hangi rütbeye yükselmiştir? Bunları bileceğiz. İstanbul Harp Akademisi. Arkadaşlar artık akademi. Akademiler yüksek okuldur değil mi? Mesela polis akademisi diyoruz. Akademiler artık yüksek okullar. Üniversite gibi düşünebilirsiniz. Harp okulunda kurmaylık sınavına girip başarılı oldu ve bu okulu kazandı. Arkadaşlar burada sık sık devlet meselelerini ele almıştır. Harp Akademisi'nde okurken sık sık devlet meselelerini ele aldığını, arkadaşlarıyla bu yönlerde görüşmeler yaptığını biliyoruz. Ve kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Aslında buradan sonra bize işte ilk görev yeri Şam 5. Ordu olarak bileceğiz. İlk olarak kurmay yüzbaşı olarak mezun olduğunu, yani okulu bitirdiğinde bu rütbeyle mezun olduğunu 1905 yılında ve ilk görev yerinin Şam 5. Ordu olduğunu da bileceğiz. Evet, şimdi aslında bu az önce anlattıklarımın toparlanmış halini görüyorsunuz burada. Öğrenim hayatına baktığımızda 7 tane okul var arkadaşlar. Tekrarlamış olalım. Mahalle Mektebi, Şemsi Efendi İptidaisi. Bu kelimeye dikkat edin. Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Rüştiye Ortaokul dedik. Selanik Askeri Rüştiyesi. Yani ilk iki okul bir tekrar gibi. Yani 2-2 anlamında söylüyorum. Manastır Askeri İdadisi, Harp Okulu ve Harp Akademisi. Manastır'da Mustafa Kemal hayatında önemli bir dönüm noktasıdır. Birazdan tekrar söyleyeceğim.
Evet, askerlik hayatına baktığımızda işte rütbeleri burada verdim aslında sizlere arkadaşlar. Teğmen rütbesi ile Şam 5. Ordu'ya gidiyor ve ilk görev yeri olarak Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle arkadaşlar 31 Mart vakasına da ismini görüyoruz. Hareket Ordusu ile Mustafa Kemal'i burada tarih sahnesine çıktığını biliyoruz. Yani Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle 31 Mart vakasında Mustafa Kemal'i görüyoruz. Peki binbaşılığa nerede yükseliyor? Trablusgarp Savaşı'nda o işte Derne, Tobruk, Bingazi oralardaki başarılı olmasından sebebiyle binbaşı rütbesinde görüyoruz Mustafa Kemal'i. Mustafa Kemal'in tarih sahnesine ilk çıkışı 31 Mart vakası. Dikkat, ilk katıldığı savaş ise Trablusgarp Savaşı'dır. Bunları karıştırmıyorsunuz. Yarbay rütbesiyle Sofya Askeri Ateşe Militerliğinde görüyoruz. Askeri ateşe militer, askeri elçi demek. Sofya'da yani Bulgaristan'da pek çok Avrupalı işte Bulgaristan parlamentosunu tanıyabilme fırsatı bulmuştur. İşte Bulgar milletvekilleriyle tanışabilme fırsatı bulmuştur. Yani burada artık Avrupa'yı da görebilir, tartabilir olmuştur. Albay rütbesini biz Çanakkale cephesindeki başarısından sonra elde ettiğini biliyoruz arkadaşlar. Çanakkale'de, Arıburnu'nda, Conkbayırı'nda, Kireçburnu'nda buralarda başarılı olmasından dolayı albaylığa yükselmiştir. Albayın diğer ismi Mir Alay'dır. Dikkat edin. Evet, Tuğgeneral rütbesine ise Kafkas cephesinde ulaştığını biliyoruz. Bunları işleyeceğiz arkadaşlar. İçeriklerini zaten göreceksiniz. Başkomutan olarak ise Sakarya Meydan Muharebesi öncesi başkomutan olduğunu biliyoruz Mustafa Kemal'in. Şimdi kişisel özelliklerini tabii ki tek tek açıklamayacağım. Yalnız şöyle bir durum var. Bize bununla ilgili nasıl soru gelebilir? Ya bir metin verirler, hangi özellikleri vurgulanmıştır diyebilirler. Ya da Mustafa Kemal'in bir sözünü verirler, direkt tırnak içerisinde bir alıntı bir söz verirler. Burada hangi kişisel özelliğinden bahsedilmiştir diyebilirler. Evet. İnkılap ne demek arkadaşlar? İnkılap konularına geçtik diyoruz ama inkılap kalıpları değişmesi, yani kökten değişikliklerdir. Ben her zaman söylerim ıslahat ve inkılabın tanımlarından bahsederken biraz böyle hem sizin de aklınızda kalması için komik gelebilir ama akılda kalır. Belki derste de bahsetmişimdir ama hatırlatmış olalım. Islahat ve inkılabı şöyle ifade ederim ben. Islahat da yenilik hocam, inkılap da yenilik diyorsunuz. Ne farkları var diye sorduklarında şöyle bir benzetim yapabiliriz.
Islahat daha yüzeysel değişikliklerdir diyoruz. İnkılap ise kökten değişikliklerdir. O zaman ıslahat dediğimizde örnek veriyoruz. Mesela ne diyoruz? Ajda Pekkan diyoruz. Ajda Pekkan diyoruz ki estetik yaptırıyor biliyorsunuz ki daha çok. Yüzeysel değişiklikler diyoruz. Ama inkılap dediğimizde ise Bülent Ersoy <laughs> diyoruz. Bu şekilde kökten değişiklik, komple bir değişiklik anlamında söylüyoruz. Islahat ve inkılabın farklarını da bu şekilde hatırlatmış olalım. Peki devam ediyoruz. Şimdi bir de bize ne sorarlar? Arkadaşlar bu 4 şehri bileceğiz. Beşincisi yanlış. Şimdi hayatını etkileyen şehirler. Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen şehirlere baktığımızda ilk olarak Selanik doğduğu, büyüdüğü, ilkokul ve ortaokulu okuduğu şehirler olarak görmekteyiz. İkincisi Manastır ki dedi ki kendini çok geliştirdiği bir şehir. Burası İdadi okuduğu şehir dedik arkadaşlar. Sofya yine ataşe militerlik olarak görev yaptı, ataşe militer olarak görev yaptığı bir şehir. Burada yine Avrupa'yı tanıma, parlamentolarla tanışma fırsatı bulduğu şehir, onu hayatın derinden etkileyen şehirlerdir. Yine İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi'ni okuduğu, onda iz bırakan şehirlerden. Şimdi bir de 5. olarak neyi koyarlar? Ankara'yı koyarlar. Neyi koyarlar? İşte Çanakkale'yi koyarlar. Bunlar Mustafa Kemal'i etkilemedi mi diye sorabilirsiniz. Ama arkadaşlar buralarda onun hayatını dönüm noktası olacak şeyler değildir. Elbette ki etkilemiştir ama fikir hayatında etkili olmuştur. Bunlar direkt hayatını etkilemiş şehirlerdir. O yüzden Ankara'ya, Çanakkale'yi muhtemelen şıklara koyacaklardır. Bu hataya düşmeyelim. Selanik, Sofya, Manastır ve İstanbul'dur onun hayatını etkileyen şehirler. Burada yine arkadaşlar bahsetmiş olduğumuz düşünürler ve yazarları tablolaştırdım sizler için. Ziya Gökalp deyince milliyetçilik aklımıza geliyor ki zaten nerede görüyorduk biz onun ismini? Türkçülük fikir akımında görüyorduk. Milliyetçilik tabii ki ön plana çıkıyor böylece. Namık Kemal deyince vatan şairidir diyoruz. Dolayısıyla vatanseverlik yönüyle etkilemiştir. Mehmet Emin Yurdakul yine milliyetçilik yönüyle ki tekrarlayacağım biraz sonra. Tevfik Fikret inkılapçılık, ben inkılap ruhunu ondan aldım dediği kişi. Şu yanına işaret koyduklarıma dikkat edin. Fransız yazarlardan da etkilendi diye söylemiştik. Jean-Jacques Rousseau yurttaşlık bilinci uyandırmıştır onda. Montesquieu arkadaşlar cumhuriyetçilik fikrini, Voltaire ise bilimsel ve akılcılık fikirlerinde Mustafa Kemal'i etkileyen düşünür ve yazarlardır.
Evet. Mehmet Emin Yurdakul. Demin de bahsettim arkadaşlar. Cenge giderken diye bir şiir. Ne dedik? Ben bir Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Bakınız orada Türk'üm diyor zaten, milli bir ifade var. Dolayısıyla bu dizelerde milli benliğinin gururunu tattırdığı ilk anlatımı bulduğunu ifade etmiştir Mustafa Kemal. Direkt onun cümlesiyle bu şekilde ifade edebiliriz. Bu kişilere dikkat edin. Çünkü direkt onlarla ilgili bir ifadeleri vardır. Hangi yönde etkilediğini bileceğiz. Tevfik Fikret'e baktığımızda ise işte Sis, Ferda ve Rücu gibi şiirlerin olduğunu biliyoruz Tevfik Fikret'in. Edebiyattan da hatırlayacağınız üzere. Ne dedik Tevfik Fikret'le ilgili? Hangi Türk şairi böyle inkılapçı şiirler yazabilmiştir? Ben inkılap ruhunu ondan aldım. Özellikle şuna dikkat ediniz. Burada Tevfik Fikret'ten inkılap yönüyle etkilendiğini biliyoruz. Peki Namık Kemal'le ilgili nasıl bir yorumda bulunmuştur? Türk milletinin yüzyıllardan beri beklediği ses demiştir Namık Kemal için, vatan şairimiz Namık Kemal için. Şimdi yazdığı kitaplara bakarsak arkadaşlar, geometri kitabını yazdığını, şu anda kullandığımız bu üçgen, işte yamuk, dikdörtgen gibi kelimelerin bulan kişi Mustafa Kemal'dir. Yani o şekilde ifade etmemizde etkili olan kişi Mustafa Kemal'dir. Yazmış olduğu geometri kitabında bu şekilde ifade ettiğini biliyoruz. Vatandaş için Medeni Bilgiler kitabı arkadaşlar. Bu yine önemli bir kitaptır. Uzun süre liselerde kitap olarak okutulmuştur. Bir ders kitabı olarak okutulduğunu biliyoruz. Bu kitaba dikkat edelim. Bölüğün muharebe eğitimi, zabit ve kumandan ile hasbihal, Cumalı Ordugahı önemlidir. Taktik ve tatbikat gezisi ve nutuk elbette ki bilmemiz gereken diğer bir ifadeyle söylev. Nutuk'tan şöyle biraz daha ayrıntı vermek istiyorum. Hangi tarihleri kapsar bundan bahsedeceğiz. Özellikleri nelerdir? Arkadaşlar 1919'da Samsun'a çıkışla başlar. Yani şöyle 1919 günü işte Samsun'a çıktım, 16 Mayıs itibariyle çıkmıştır. 19 Mayıs'ta varmıştır. 1919'da Samsun'a çıktım ifadesiyle başlayıp 1927'ye kadar kapsayan bir kitaptır arkadaşlar ki direkt kendisi de yaşadığı için birinci elden kaynak olarak geçmektedir Kurtuluş Savaşı için.
Önemlidir. Kesinlikle hepimizin okumaması gereken bir kitaptır. Kesinlikle okumanız gerekiyor arkadaşlar. Osmanlıca yazılmıştır. Zaten ne diyoruz? Nutuk'a hani sadeleştirilmiştir. İşte bilmem kaçıncı sadeleştirilmiş basımı diyoruz. Dolayısıyla normal kullandığın bir dilin sadeleştirilmesini istemezsin. Yani anlarsın zaten. Demek ki bu senin dilinde değil. Osmanlıca. Osmanlıca nasıl bir dil? Osmanlıca bir yazı dili, konuşma dili olarak ifade etmiyoruz elbette. Ama yazı dilinde hangi milletler, hangi dilden etkilenmiştir? Arapça ve Farsçadan etkilenmiştir. Dolayısıyla ağır bir dili vardır. O yüzden sadeleştirmeye zaten gerek duyuyoruz. Şimdi demek ki Osmanlıca yazılmış. Devam. Geliri Türk Hava Kurumu'na bırakılmış bir kaynaktır Nutuk arkadaşlar. Bir de kitapta sıkça Yahya Kaptan'dan bahsedildiğini biliyoruz. CHP'nin ikinci kongresinde arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci kongresinde okunmuştur. Günde 6 saat okunarak 6 günde tamamlanmıştır okunması diyoruz. Şimdi o zaman Nutuk'la ilgili bize nasıl soru sorabilirler? Nutuk'un içeriğiyle ilgili soru sorabilirler. Yani 1919 ve 27 yılları arasında Kurtuluş Savaşı'nın içerisinde ve sonrasındaki inkılaplardan bir kısmını kapsıyordur. Ancak tarihlerini bilmekte fayda var arkadaşlar anlatacağımız inkılaplarda da. Ya da işte mesela şeyi söyleyebilirler. Harf inkılabı işte Nutuk içerisine geçer mi? Arkadaşlar harf inkılabının geçmesi mümkün mü? Zaten Osmanlıca yazılmış. Henüz bir harf inkılabı yapılmamış yani. Bunu en azından şöyle mantıken düşünmemiz gerekiyor gibi. Bunları zaten detaylandırdıkça vereceğim yani inkılap konusunu anlatırken, milli mücadeleyi anlatırken tekrarlamış olacağız. Ben burada direkt Atatürk'ün vefatını da aldım. Tekrar dönmemek adına arkadaşlar. Tabii ki bundan sonra artık Birinci Dünya Savaşı, işte Kurtuluş Savaşı, inkılaplar, ilkelerden bahsedeceğiz. Ama yeri gelmişken tek başlık altında bunu da vermek istedim. Atatürk'ün vefatına baktığımızda arkadaşlar elbette ki hani bir hastalık neticesinde öldüğünü evet biliyoruz sirozla ama öncesinde de pek çok zorluk atlatmıştır. İşte Çanakkale cephesinde göğsüne gelen şarapnel parçası, işte orada bir saatle hayata tutunması, işte Trablusgarp Savaşı'nda gözünden yine bir darbe almıştır ki burada da görme yetisinin bir kısmını kaybettiğini biliyoruz. Yani aslında pek çok zorluk da yaşamış. Attan düştükten sonra yine kaburgalarının kırıldığını vesaire. Ama tabii ki en son ölümünde biz siroz hastalığını biliyoruz. Vefat ettikten sonra önce Etnografya Müzesi'ne defnedildiğini, sonrasında ise Anıtkabir'e nakledildiğini biliyoruz. Yani direkt Anıtkabir'e defnedilmemiştir. Etnografya Müzesi nerededir? Ankara'dadır. Sonrasında Anıtkabir'e nakledildiğini biliyoruz. Vefat etmeden önce ise okuduğu son eser Belleten dergisidir arkadaşlar. Bunları genel kültür olarak da bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle yani Atatürk'e saygı olarak da kesinlikle bilmemiz gerektiğini söyleyebilirim sizlere. Vefat ettiğinde Başbakan İsmet İnönü değildir. Dikkat! Celal Bayar'dır arkadaşlar. Vefat ettiğinde Başbakan Celal Bayar'dır. Meclis Başkanı ise Abdülhalik Renda'dır. Ama bize özellikle Celal Bayar'ı sorarlar. Yani Başbakanı soracaklardır. Mirasını nereye bırakmıştır? Nerelere bırakmıştır? Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Ankara ve Bursa belediyelerine, aynı zamanda İsmet İnönü'nün çocuklarının öğrenimi için bırakmıştır. Çünkü biliyorsunuz kendi biyolojik bir çocuğu yok. İşte manevi evlatları vardı. Ancak burada miras bıraktığı kurumlar içerisinde bunları görebiliyoruz. Bir de 1981 yılı, yani Mustafa Kemal'in ölümünün 100. yılında UNESCO tarafından Atatürk yılı ilan edildiğini de bilmekte fayda var.